Merhaba. Önce bize verilen formüle bakalım. Formül de şu. Düzgün çokgenlerin iç açıları toplamı formülü n eksi iki çarpı yüz seksenmiş. Biz buradan neyi kullanacağız? Altıgenin ve beşgenin iç açılarını bulmaya, e, bulmamıza yardımcı olacaklar. Şöyle yapacağız. Altıgen için ne yapıyorum? N yerine altı yazıyorum. altı eksi iki çarpı yüz seksenden ne oluyor? yedi yüz yirmi oluyor. E, altı açının toplamı yedi yüz yirmi ise bir açı ne olur? yüz yirmi olur diyorum. Sonra beşgen için aynısını yapıyorum. beş eksi iki çarpı yüz seksen ne olur? beş yüz kırk olur. O zaman bir açısı diyorum ki yüz sekizdir. Zaten karenin her açısı neydi? doksan dereceydi. Bunları biliyorum. Sonra ne yaptım? Şekillerimi çizdim. Burada ve burada. Bize istediği şey ne? A. Yani altıgen ile beşgenin açılarının farkı. Çünkü, çünkü niye? Zaten şu kısım ne? Bizim şu, bize verilen şu kısım ne? yüz sekiz değil mi gençler? yüz sekiz yani tamamı neydi bunun? yüz yirmi idi. yüz yirmiden çıkarttım yüz sekizi ne olur? A on iki bulunur. E, B'de de aynısını yapacağım. Tamamı bunun neydi? Tamamı yüz sekizdi. E burası neydi? doksan dereceydi. Ne yapacağım? yüz sekizden doksanı çıkartacağım ki B'yi bulayım. O da neymiş? on sekizmiş diyorum. Bize istediği soruda ne? B eksi A. on sekiz eksi on ikiden de ne olur? altı bizim cevabımız oldu. Yani cevap neymiş? A şıkkıymış diyoruz.